1 ve 2. soruları aşağıda verilen bilgilere göre cevaplayalım. A ve B makineleri birlikte 2 saatte 45 vida, B ve C makineleri birlikte 3 saatte 75 vida, A ve C makineleri 4 saatte 66 vida üretebiliyor. İlk soruda 3 makine birlikte 1 saatte kaç vida üretir diye soruyor. Sorun başında A ve B birlikte 2 saatte 45 vida üretiyor diye belirtmiş. Demek ki 1 saatte 45 bölü 2. O da 22,5 vida üretir. A ile B birlikte 22,5 vida üretiyor. B ve C birlikte 3 saatte 75 vida ise 1 saatte 75 bölü 3. O da 25 vida üretir. B artı C 25 vida. Benzer şekilde A ve C birlikte 4 saatte 66 vida üretiyorsa 1 saatte 66 bölü 4. O da 33 bölü 2. Yani 16,5. Şuraya da A artı C eşittir 16,5 yazalım. Tanıdık bir denklem, taraf tarafa toplarsak 2A artı 2B artı 2C eşittir. Bunların toplamı da 64 ediyor. Her yeri iki parantezine alırsak şurası A artı B artı C eşittir 64'ten A artı B artı C 32 bulunur. Demek ki üçü birlikte bir saatte 32 vida üretiyor. Doğru cevap C şıkkındadır. İkinci soruda A makinesi tek başına bir saatte kaç vida üretir diye soruyor. Önceki bilgide şunu bulmuştuk. Üçü birlikte 32 vida üretiyordu. Ayrıca B artı C'nin bir saatte ürettiği vida miktarının 25 olduğunu zaten bulmuştuk. Demek ki A makinesi tek başına bir saatte 7 vida üretebilir. Doğru cevap D şıkkındadır. Soru 3. 8 yolcu koltuklu bir dolmuşta kişi başı taşıma ücreti 3 liradır. Dolmuşa 2 koltuk daha eklenip ve taşıma ücreti 60 kuruş artırılıyor. Son durumda öncekine göre her bir seferde yüzde kaç kar elde edilir diye soruyor. Evet, bu dolmuşun şoförü biz olalım. Bakalım ne kadar para kazanacağız. Neymiş? Daha önce 8 koltukluymuş dolmuşumuz. Şöyle yapalım. 8 koltuk vardı. Ve kişi başı ne alıyorduk? 3 TL alıyorduk. Şimdi ise ne olmuş?
2 koltuk daha eklemişiz. Yani 10 koltuk oldu. Bu sefer kişi başı taşıma ücreti 3 TL değil artık 60 kuruş artıyor. 60 kuruş nedir? 0.6 TL. 3 ekleyince 3.6 TL olur. Her seferde önceden 3 kere 8 24 TL kazanıyorduk. Şimdi ise 10 çarpı 3.6'dan 36 TL kazanıyoruz. Demek ki sefer başına artı 12 lira daha fazla kazanıyoruz. Yüzde kaç? Şöyle buluyoruz. 12 bölü 24. Şunu şuna bölüyoruz ve yüzde çarpıyoruz. Şurası 1 bölü 2 yapar. 100 bölü 2'den 50 çıkar. Demek ki %50. Doğru cevap C şıkkındadır. Soru 4. Isınma sebebiyle en çok 1 saat açık bırakılan bir cihaz her defasında açık kaldığı süreden 10 dakika daha az bir süre için kapalı konuma getiriliyor. Örneğin 25 dakika açık kaldıysa 15 dakikalığına kapalı oluyor. Bu makine 3. kez açılana kadar toplam 3 saat geçmiş. İlk açık kaldığı süre ikinci kez açık kaldığı süreden 18 dakika fazla olduğuna göre ikinci kez kaç dakika kapalı kalmıştır? Şurası önemli. Üçüncü kez açılana kadar diyor. Demek ki iki kere açıp kapatmışız. Şöyle yapalım. Birinci açılışta ne olacak? Açık ve kapalı olacak. İkinci açılışta açık ve kapalı olacak. Devamında ilk açık kaldığı süre ikincisinden 18 dakika fazlaymış. Şu şundan 18 dakika fazla. Demek ki bu x ise burası x artı 18 olur. Soruda ne diyor? Açık kaldıktan sonra en son açık kaldığı süreden 10 dakika daha az kapalı konumda kalacak. Demek ki ilk kapanışı ne olacak? X artı 8 olur. Bu da şu en son açık kaldığı x'ten 10 dakika daha az. Toplamda 3 saat geçmiş. O halde 3 saat 360 dakikadır. Şunların toplamı 4x 18 8 daha 26 artı 16 kalır. Eşittir 360. Normalde bu denklemi çözerken 16'yı sağa atarız ama burada daha farklı ve çok işlevsel bir yol göstereceğim. Şöyle yapalım. Sayıların hepsi 4'e tam bölünüyor. O halde hepsini aynı anda 4'e bölelim. Ne olur burası? X artı 4 eşittir 90. X eşittir ne olur? 86. Soruda ne sormuş? İkinci kez kaç dakika kapalı kalmış? İkinci kez kapalı kaldığı süre şurada. Demek ki 86 eksi 10 o da 76. Şıklarda yok. Olmaz tabii ki. 3 saat 360 dakika değil ki. 3 saat 180 dakikadır. Çok özür. Şimdi şurayı düzeltiyoruz. Şurası 180 olacak.
4'e bölersek burası ne yapar? 45. 45'ten 4 çıkarırsak 41 kalır. Şurayı da silelim. İkinci kez kapalı kaldığı süre 41 eksi 10 yani 31 dakikaymış. Cevap Edirne. Soru 5. A ve B noktalarından hareket eden K ve L araçlarının bu iki nokta arasındaki C noktasına olan uzaklığının zamana göre değişimi aşağıdaki grafikte veriliyor. Şu cümle çok önemli. K ve L araçlarının C noktasına olan uzaklığını aşağıdaki grafikte göreceğiz. Şöyle grafiğe bakarsak K aracının başlangıçta C uzaklığı 20'ymiş ve zamanla ne oluyor? Artıyor. Bakın 4 saat sonra 40 kilometre oluyor. Demek ki uzaklaşıyor. Benzer şekilde L aracı ise 4 saat sonra ilk önce neydi arasındaki uzaklık C'ye? 64'tü. Ama 4 saat sonra 40'a düşmüş. Demek ki bu da C'ye yaklaşıyor. Şimdi olayın kurgusunu yapalım. Burada çünkü bir hareket var. Şöyle bir yolumuz olsun. Şurası C noktası. A ile B arasında. Ne demiştik? K aracı C'den uzaklaşıyor. O halde şöyle gösterelim. Sanki şurada K aracı varmış gibi. L ise C'ye yaklaşıyor. Demek ki A noktasında da L aracının olduğunu varsayabiliriz. Grafik bize ne anlatıyor? Mesela K aracı 4 saatte 20 kilometre gitmiş. O halde 1 saatte 5 kilometre gider. Hızı neymiş? Saatte 5 kilometreymiş. Benzer şekilde şurayı silelim. L aracı 4 saatte bakın 24 gitmiş. Demek ki 1 saatte 6 gider. Şurası da 6'ymış. Grafik bize başka ne anlatıyor? K aracı başlangıçta C'ye 20 kilometre uzaktaymış. Bakın K burada. Demek ki şurası 20 kilometre. L aracı ise 64 kilometre uzaktaymış. Şurası da 64. O halde bu soru neye benzedi? Birbirini takip eden iki araca benzedi. Aralarında sanki 84 kilometre var. Şu 5 ile şu da 6 ile gidiyor. Araçların hızlarını galiba yanlış yazdık. Ters yazdık. <clears throat> Bakın şurada şu K aracı var ya. 4 saatte 20 kilometre gidiyorsa 1 saatte 5 gider. Şu 5 olacak. K neymiş? 5 ile gidiyor. Şurasını silelim. 5. L aracı 4 saatte 24 gidiyor. O zaman 1 saatte 6 gider. Şunu da silelim. Şurası 6. Demek ki şu 6 ile 5 hızla gideni takip ediyor gibi düşünebiliriz. Olay basit. L aracı her bir saatte buna 1 kilometre daha yaklaşır. Bu aradaki hız farkını baz alıyoruz. Her bir saatte 1 kilometre daha yaklaşıyor. Bizden istenen ne?
İlk kez aralarındaki uzaklığın 75 olması. 84 kilometreydi. 75'e düşmesi için demek ki 9 kilometre daha yaklaşması lazım. Değil mi? Doğru. O halde 9 saat boyunca hareket etmeleri yeterli. O halde cevabımız D şıkkındadır. Son kısmı tekrar ediyorum. Her bir saatte L aracı K ile olan arasındaki mesafeyi 1 kilometre kapatıyor. Her bir saatte 1 kilometre kapatıyor. Bizden istenen 75 olması. 84'ten 75'e gelmesi için demek ki 9 kilometrelik bir mesafe kapatması gerekiyor. Bunu da 9 saatte gerçekleştirir. Cevap D şıkkında. 6, 7 ve 8. soruyu aşağıda verilen bilgilere göre cevaplayalım. Reel sayılar kümesinde tanımlı şu ters üçgen işlemi aşağıdaki gibi veriliyor. A üçgen B nasıl tanımlanmış? A TL'ye alınan bir malın B liraya satışından elde edilen kar yüzdesi bu şekilde tanımlanmış. 6. soruda 2 bölü 3 üçgen 5 bölü 6 işleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Burada 2 bölü 3 A'ya 5 bölü 6 da B'ye karşılık geliyor. Bunları cümlede yerine yerleştirelim. 2 bölü 3 TL'ye alınan bir malın 5 bölü 6 TL'ye satışından elde edilen kar yüzdesini bulalım şimdi. 2 bölü 3'e alınmış, 5 bölü 6'ya satılmış. Bize kar yüzdesi sormuş. Yani kar yüzdesi ya da kar oranı gibi şeyleri bulurken şu paydadaki kesirlerden kurtulmakta fayda var. Her yeri 6 ile genişletelim. Şurayı. Ne olur? 6 kere 2 12 bölü 3 4. 4'e alınmış. Şurası 5'e satılmış. Demek ki 1 TL karı var. Kar yüzdesi 1 bölü 4 çarpı 100. Buradan da %25 bulunur. Cevap D şıkkı. Soru 7. A üçgen B eşittir 500 eşitliğine göre 5A üçgen 2B işleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Burada şu 500 ne anlama geliyordu? A TL'ye alınan mal B TL'ye satılırsa elde edilen kar yüzdesiydi. Demek ki buradan %500'lük bir kar elde edilmiş. Şöyle düşünün. 100 TL'ye aldığınız bir malı %500 karla satarsanız 500 kar eklenmiş olur. Burası da 600 olur. O halde artık A 100, B de 600'müş. İşlemler kolay olsun diye şuradaki sıfırları silebiliriz.
Demek ki artık A 1'miş, B de 6'ymış. Bunu soruda kullanacağız. 5A'ya alınmış, yani 5'e alınmış ve kaça satılmış? 2 çarpı B'ye 12'ye satılmış. Bu satıştan artı 7 kar elde edilmiş. Bunu yüzdeye çevirirken 7 bölü 5 çarpı 100'ü kullanırız. Şunlar sadeleşirse 20 yapar. 7 kere 20 140. Demek ki %140. Cevap C şıkkında. Soru 8. A üçgen 96 eşittir 20 eşitliğine göre 50 üçgen A işleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Daha önce gördüğümüz gibi şu sağdaki 20'nin anlamı neydi? %20 karlı satış var. Yani A'ya alınmış bir ürün 96'ya satıldığında %20 kar ediliyor. %20 1 bölü 5, yani 5'te 1 demek. Siz 5'te 1 kar ediyorsanız şöyle bir pratik kullanabilirsiniz. A'ya 5x deyip şuraya x derseniz rahatlıkla %20'den şu 6x'e geçiş yapabilirsiniz. Ne yaptık bakın? 5'te 1 kar ediyoruz. O halde biz mala 5x diyoruz. Rahatlıkla x yazabilmek için. Şimdi bakın 96'nın karşılığında ne var? 6x. 6x 96 ise her yeri 6'ya bölersek x buradan 16 bulunur. Artık a'yı bulduk. 5 kere 16 80 yapar. Demek ki soruya geçelim şimdi. 50'ye alınan mal kaça satılmış? 80'e. Buradan 30 karımız var. Bunu yüzdeye çevirirken 30 bölü 50 çarpı 100. Şu 0 şunu siler. 10 bölü 5 2. Demek ki buradan %60 karımız var. Cevap E şıkkında. Soru 9. Engin ardışık 7 tane tek doğal sayı. Bora ise ardışık 5 tane doğal sayıyı defterine yazmış. Engin yazdığı sayıların en küçüğü Bora'nın yazdığı en büyük sayıdan 15 fazladır. Engin yazdığı en büyük sayı ile Bora'nın yazdığı en küçük sayının toplamı 41 olduğuna göre Bora'nın yazdığı sayıların toplamı kaçtır diye soruyor. Soruda şöyle bir yer var. Engin'in yazdığı sayıların en küçüğü Bora'nın yazdığı sayıların en büyüğünden 15 fazla. Demek ki Bora'nın sayıları daha ufak. Küçükten başlamak iyidir. Şuraya Bora'nın sayılarını yazalım. Şurada da Engin. Bora yazmış ardışık 5 tane doğal sayı. 5 5'e geliyorlar. En küçüğü x olsun. X artı 1, x artı 2, x artı 3 ve x artı 4. 5 tane oldu.
Engin ise 7 tane yazacak ama tek olacaklar. Yani ikişer ikişer artacaklar. Engin yazdığı en küçük sayı Bora'nın yazdığı en büyük sayıdan 15 fazlaymış. Bora'nın yazdığı en büyük sayı şurada. Bundan 15 fazla olduğuna göre x artı 19 olur. Bu Engin'in yazdığı en küçük sayı. Ve ikişer ikişer gidecek şimdi. X artı 21, x artı 23, x artı 25, x artı 27, x artı 29 ve x artı 31. Toplamda 7 tane. Daha sonra şunu söylüyor. Engin'in yazdığı en büyük sayı ile. Engin'in yazdığı en büyük sayı şu. Bora'nın yazdığı en küçük sayının toplamı. Yani şu x'in toplamı 41 olduğuna göre bunların toplamı 2x artı 31 yapar. 41'e eşit. 31'i sağa atarsak 2x eşittir 10. Buradan x eşittir 5 bulunur. Bize ne sormuş? Bora'nın yazdığı sayıların toplamı kaçtır? X 5 olduğuna göre Bora'nın sayıları 5, 6, 7, 8 ve 9 olur. Ortanca sayı 7 ve 5 adet var. 5 çarpı 7'den 35 bulunur. Doğru cevap C şıkkındadır. Soru 10. Bir atlet önce kuzeybatı yönünde 15 kilometre koşarak kuzey hattına ulaşmış. Daha sonra hiç durmadan güneye doğru 12 artı 3 kök 3 kilometre daha koşmuştur. Buna göre bu atlet harekete başladığı noktadan kaç kilometre uzaktadır? Bu atlet önce kuzeybatı yönünde 15 kilometre koşarak şu kuzey hattına geliyor. Şuradan 15 kilometre koşuyor ve şuraya geliyor. Burada bir dik üçgen var. 9, 12, 15 üçgeni. Demek ki şurası 12'ymiş. Daha sonra güneye doğru 12 artı 3 kök 3 koşuyor. Güney dediği şu yön. Bu yönde 12 artı 3 kök 3 koşmuş. 12'si zaten şurada. O zaman burası 3 kök 3 olur. Son konumu şurada. Buna göre bu atlet harekete başladığı noktadan kaç kilometre uzaktadır diye soruyor. İşte harekete başladığı nokta şurasıydı. Şu mesafeyi soruyor. Burada yine bir dik üçgen var. Bu soruda 30 60 90 üçgeni var. Dikkat edilirse. Bakın şurası 30. Şurası da 60 derece. Doğal olarak 90'ın karşısı 30'un karşısının iki katı olur. Yani 6 kök 3. Doğru cevap A şıkkındadır.